Bu ders sana şunu öğretir. Ben, baktığım şeylerin ne olduğunu bildiğimi sanıyorum. Ama aslında onlara yüklediğim anlamlar geçmişten geliyor. Şimdi bu anlamları bir kenara bırakıyorum ve sadece gördüğümü kabul ediyorum. Bu odada gördüğüm hiçbir şeyin anlamını bilmiyorum. Tasavvufta bilmek zihnin işi değildir. Zihin bilir gibi yapar, kalp ise susarak idrak eder. İnsan, dünyaya baktığında aslında eşyayı görmez, kendi zihnini görür. Masa dediğinde masa değildir gördüğün. Geçmişin, hatıraların, alışkanlıkların, korkuların ve beklentilerin masa kılığına girmiş halidir. Bu ders kulağa cahillik gibi gelir ama hakikatte edep dersidir. Çünkü arifler der ki, bilmediğini bilmek ilmin kapısıdır. Bilmiyorum demek neden bu kadar kıymetli? Tasavvufta bilmiyorum demek, nefsini susturmaktır, hakikate alan açmaktır, kalbi Allah'ın öğretmesine bırakmaktır. Zihin sustuğunda kalp görmeye başlar. Bu derste sana denilen şudur. Gördüğüne isim verme, ona hüküm verme, onu tanımlamaya çalışma. Sadece bak ve sus. Bu, zikir gibi bir bakıştır. Duygu gelirse ne olur? Bir eşya, bir yüz, bir manzara sende sevinç ya da hüzün uyandırabilir. Tasavvuf der ki, bu da sendendir. O duygu eşyanın değil, senin içinden taşandır. Bu yüzden duyguyu inkar etme ama ona hakikat muamelesi de yapma. Sadece de ki, bu bende oldu ama ben hala bilmiyorum. Her şeyin eşit olması ne demek? Tasavvufta hakikat birdir. Eşya çoktur ama mana tektir. Bu yüzden taş da aynıdır, insan da aynıdır, çiçek de aynıdır. Bu odada gördüğüm hiçbir şeyin anlamını bilmiyorum. Bu düşünceyi gördüğün her şeye ayrım yapmadan uygula. Gözünün önüne gelen her şey bu çalışma için uygundur. Bir şeyi seçerken bu olur, bu olmaz diye düşünme. Eğer görüyorsan yeterlidir. Bu bir değerlendirme ya da yargılama çalışması değildir. Gördüğünü açıklamaya, tanımlamaya ya da anlamlandırmaya çalışma. Sadece bak ve bu cümleyi içinden geçir. Baktığın bazı şeyler sende duygu uyandırabilir. Bu doğal bir durumdur. Bu duyguları bastırmaya çalışma ama onlara tutunma da. Onlar da bu çalışmanın içindedir. Bu alıştırmanın amacı zihnini geçmişte öğrendiği anlamlardan geçici olarak özgürleştirmektir. Sen nesneleri gerçekten oldukları gibi değil, onlara yüklediğin anlamlarla görüyorsun. Bu ders sana bunu fark ettirmek içindir. Bu yüzden bu çalışmada hiçbir şey diğerinden daha önemli değildir. Hiçbir şey daha değersiz değildir. Hepsi eşittir. Çünkü senin için hepsi henüz bilinmeyendir. Bu derste senden istenen tek şey şudur: bildiklerini bir anlığına bırakmak. Bakmak ama hükmetmemek. Görmek ama sahiplenmemek.
Kisa tasavvufi anahtar, tasavvufta buna edep denir. Hakikat, bildim diyen kalbe değil, bilmiyorum diyebilen kalbe açılır. Mucizeler Kursu Ders 3. Bu odada, bu sokakta, bu pencereden, bu mekanda gördüğüm hiçbir şeyin anlamını bilmiyorum. 1. Bu düşünceyi daha önceki derslerde olduğu gibi hiçbir ayrım yapmadan uygula. Gördüğün her ne varsa bu düşünceyi uygulamak için uygun bir nesnedir. Bu düşünceyi uygularken baktığın nesnenin gerçekten bu düşünceye uygun olup olmadığını sorgulama. Eğer onu görüyorsan uygundur. Bu alıştırmalar yargılama alıştırmaları değildir. Sadece görmen yeterlidir. Gördüğün bazı şeyler sende güçlü duygular uyandırabilir. Bunun farkında ol. Ama bu duyguları bir kenara itmeye çalışma. Onları da tıpkı diğer şeyler gibi bu alıştırmanın bir parçası olarak kullan. 2. Bu alıştırmaların amacı zihnini geçmişten gelen bağlardan arındırmana yardımcı olmaktır. Amaç, nesneleri sana şu anda göründükleri haliyle görmeni sağlamak ve aslında onları ne kadar az anladığını fark etmektir. Bu yüzden gün boyunca bu düşünceyi uygulayacağın nesneleri seçerken hiçbir kişisel yargıya kapılmadan tamamen açık bir zihinle alıştırmayı yapmalısın. Bu nedenle bu çalışmada bir nesne diğerinden daha önemli değildir. Her nesne eşittir. Hepsi aynı ölçüde bu alıştırmaya uygundur çünkü her biri senin için aynı derecede bilinmezdir.